Merhabalar arkadaşlar. Matematiğin özüne çözüm kümenize hoş geldiniz. Çarpanlara ayırma, fonksiyonlar, polinomlar ve e, trigonometri kampımızda bu dördüncü videomda beş tane örnek çözmek istiyorum size. Bu beş örneğin birincisi şu şekilde: x küp artı üç x kare artı üç x eşittir altmış üç ise x kaçtır? Buraya baktığımızda x küp var, üç x kare var, üç x var. Yapbozun bir parçası eksik. Arkadaşlar x küp, üç x kare, üç x, her tarafa bir ilave edelim. Burada x küp artı üç x kare, üç x artı bir toplamı bu x artı birin küpünün açılımı arkadaşlar. altmış dörde eşitmiş. altmış dört, düşünüyorum hangi sayının küpü? dördün küpü. X artı birin küpü eşittir dördün küpü ise o zaman x artı bir dörttür. X ise üç elde edilir. İkinci sorumuza geçmeden önce buna, bu ve buna benzer sorularda eksik olan terimi sezmeniz gerekiyor. Açılımı fark ettikten sonra ikinci örneğe bakalım. X eksi bir bölü x iki ise x kare artı bir bölü x kare ne ola ki? X'li ifadelerden x karelilere gitmenin burada bir yolu şudur. Her iki tarafın karesini almaktır. X eksi bir bölü x'in karesini aldığımda ikinin karesine eşit olur. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir ikinin karesi dört. X'ler mefta. X kare eksi iki artı bir bölü x kare eşittir dört. Eksi ikiyi şutlayın öteki tarafa. X kare artı bir bölü x kare eşittir altı elde edilir. Pekala. Devam edelim. Üçüncü soruyla, üçüncü örnekle. Bunlar örnekler arkadaşlar. Çıkmış, çıkmış çarpanlar ayırma sorularını da çözeceğiz. Başka başka sınavlarda ÖSYM'nin yaptığı sınavların içerisinde sorulmuş sorulardan T Y T, A Y T, K P S S. Çünkü biliyorsunuz ÖSYM'nin soru çeşitliliği sınavlara göre değişiyor. Her çiçekten bal almak lazım. Diyoruz. Üçüncü örneğimizde a artı bir bölü a üç, a küp artı bir bölü a küp nedir diye soruluyor. A'lı ifadelerden küplülere gidebilmek için her iki tarafın küpünü de alabilirsiniz veya şuradaki a küp artı bir bölü a küp zaten nedir arkadaşlar? Küpler toplamı değil mi? O zaman a ile bir bölü a'nın toplamıyla başlar. Sonra a'nın karesi, sonra eksi ikisinin çarpımları artı ikincinin karesi. Küp açılımlarını bir önceki videoda anlatmıştım. Eşittir üç. Yani eşittir soru işareti. Bunu soruyor. Peki a artı bir bölü a ne arkadaşlar? üç. Şu eksi a artı a ile sadeleşti. Eksi bir oldu ortada. üç çarpı a kare eksi bir artı bir bölü a kare. Yani aslında düzenlersek üç çarpı a kare artı bir bölü a kare eksi bir.
Az önceki soruda olduğu gibi x eksi bir bölü x'i verip hani x kare artı bir bölü x kareyi bulmuştuk ya az önce. A artı bir bölü a üç ise a kare artı bir bölü a kareyi bulmak için her iki tarafın karesini alırsam a artı bir bölü a'nın karesi eşittir dokuz olur. Peki a'nın karesi artı a ile bir bölü a'nın çarpımının iki katı artı ikincinin karesi bir bölü a kare eşittir dokuz. A'lar mefta, ikiyi eşitliğin diğer tarafına eksi iki olarak aldığınızda dokuz eksi ikiden a kare artı bir bölü a karenin yedi olduğu ortaya çıkıyor. üç çarpı yedi eksi bir altı. üç kere altıdan cevabımız on sekiz geliyor. Burada a'yı tahmin etmekle vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Özdeşlikleri kullanın diyoruz ve dördüncü soruya geçelim. Dördüncü örneğimde x kare eksi iki x artı y kare. Büyük bir kesir çizgisi, payda da x eksi y bölü x kare eksi y kare tekrar bölü iki x artı iki y. İfadesinin en sade şekli. Tekrar etmek için koyduğum bir örnek. X kare eksi iki x artı y kare. X kare x'in karesi y de y kare de eksi y'nin karesi dersek, çünkü şurada eksi iki x y var. Bu ifade çarpımlarının iki katı ortada olduğu için x eksi y'nin karesinin açılımıdır. Paydada da x eksi y var. Bölüyü çarpı yapalım. iki x artı iki y'yi iki parantezine alalım. Ne olur? iki parantezinde x artı y. X kare eksi y kareyi de x artı y çarpı x eksi y diye yazalım. X artı y'ler mefta. X eksi y ile şu kare uçtu. X eksi y ile bu x eksi y uçtu. Cevabımız iki olur arkadaşlar. Beşinci ve son örneğimizde ÖSYM'nin çok sevdiği iki üç kere sınavlarda, farklı sınavlarda sorduğu bir soru kalıbıyla karşı karşıyayız. İki tane denklemimiz var. A B çarpı A artı B eşittir dokuz, A küp artı B küp otuz yedi, A artı B nedir? Yine burada A ve B'yi tahmin etmekten kaçının. Arkadaşlar tabii şöyle bir baktığında küpleri toplamı otuz yedi olan tam sayı hani biliyorsan yazarsın ama baktığın zorlamaya gerek yok göremiyorsan, ki öyle iki tane sayı da tam sayıda yok. Demek ki bunları reel sayılar tahmin etmeyeceğiz ama şunu biliyoruz değil mi biz? A artı B'nin küpünün açılımında bir versiyon vardı. Özdeşliklerde paylaşmıştım. Neydi arkadaşlar? A küp artı üç A kare B artı üç A B kare artı B küp. Yani bu bir versiyondu. Diğer versiyon da A küp artı B küp artı üç A B parantezinde A artı B. Ortadaki ifadeyi düzenlersek bu da kullanılıyordu. Şimdi madem A artı B soruluyor. A artı B'nin küpü olan A küp artı B küp artı üç A B parantezinde A artı B ifadesinde arkadaşlar yukarıdaki aslında yapbozun parçaları mevcut değil mi yani? Ne var? Şurayı güzelce yazalım. Affedersiniz. Bir dakika hemen düzeltiyoruz. A artı B idi parantez içinde. Yukarıda yapbozun parçaları mevcut. A küp artı B küp otuz yedi. Şurası otuz yedi. Peki A artı B ne? dokuz. Değil mi? Şurayı silelim. Hoş olmadı. Şunlar. Heh. Sonra A çarpı B çarpı A artı B dokuz arkadaşlar. Şurayı dokuz dedik. üç çarpı dokuz yirmi yedi. otuz yedi çarpı yirmi, otuz yedi artı yirmi yediden A artı B'nin küpü altmış dört gelir. O zaman A artı B ne gelir arkadaşlar? dört elde edilir diyoruz. Şurayı güzel yazamadığım için kafam orada kaldı. Heh, şurada da artı var. Evet. Yapbozun parçalarını birleştirince büyük resmi gördük. A artı B'nin küpü aslında verilmiş bize. A artı B'yi de oradan dört olarak bulduk. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bildirimleri açalım.